Bu bir kara yazgıdır Zilan. Topraksız olmak, yetim kalmak yetmezmiş gibi, sensiz de olmak kara yazgıdır kurban. Bilirsin, bilirsin kaç gece, kaç gündüz adın sayıklamışım. İçimden atamamışım. Küçelerde yolun gözlemişim. El etmişim, işmar etmişim. Sen gülmüş geçmişsin, geçmişsin Zilan. Ne zaman büyümüşsün fark etmemişim. Ne zaman ellerin büyümüş, ne zaman gözlerin büyümüş, ne zaman bürünmüşsün kara çarşafa. Bir gözlerin görmüşüm, ceylan gibi vurulmuşum. Sen gülmüş geçmişsin Zilan. Daracık, daracık köçelere sığmamış sevdam. Seni, seni Halil Rahman'a sormuşum Anzılha'da. Urfa Kalesi'nde Nemrut Köşkü'ne adını kazımışım. Sen, sen gülmüş geçmişsin Zilan. Geçmişsin Zilan. Şimdi, şimdi gelin oluyorsun telli duvaklı. Yine, yine gülüyor musun bana? Karaşar'dan gelen deli oğlan, deli oğlan diyor musun? Sevdanı, sevdanı içime gömdüm biliyorsun. Bu kentin hampara taşlarına sır sakladım. 3 kuruşluk başlık parasına değer miydi Zilan? Bilirim, bilirim, kastın yoktur bu işte. Töreler böyle demiş, yazgılar böyle çizmiş. Kim karşı gelmiş ki sen geleceksin, atalar boynumuz kıldan incedir demiş Zilan. Her şafak, her şafak seninle sökerdi Zilan. Sıcak yaz geceleri seninle eserdi. Ben sana şiirler okurdum, sen bana Urfa türkülerini. Yedi veren, yedi veren gülleri gibi açardın baharla. Kara koyun deresinden çiçekler getirirdin. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Anladım, anladım zamanla Zilan. Önceleri inanmamıştım sevdiğine. Anladım, anladım zamanla Zilan.